Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi hükümetimizin bu yıl memurlarımıza yaptığı zam, zammı, zammı e, açıklamak üzere burada bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Memurlarımıza zam, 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 zam yaptık. Yaptık. Memurlarımız olmasa biz, memurlarımız olmasa biz ne yaparız? Ne yaparız? Hiçbir şey yapamayız. Değerli basın mensupları, vaktinizi almadan zammı, zammı, zamı, zammı açıklıyorum. Açıklıyorum. Lan biriniz açıklayın lan şu zammı.
Bize değil size düşer o, siz açıklayın.
Hay zammınız.
Efendim, efendim.
E, buyurun.
Zam miktarı ne kadar efendim?
Tamam. E, zammın miktarı e, aşağı yukarı, yani şimdi zam demek, zam demek sadece zam demek değildir. Zammın ayrı bir anlamı vardır ki ben zammın bu anlamını ifade etmek istiyorum evvela size.
Efendim herkes memura yapacağınız zamları çok merak ediyor. Ne zaman açıklayacaksınız acaba?
Evet, açıklansın efendim.
Bu kadar merak etmeyin. İnsanın başına ne gelirse e, biliyorsunuz merak, merak edin, peki hadi edin, tamam. Şimdi arkadaşlar zammın miktarı önemli değil. Zammın miktarı değişebilir. Önemli olan zammın e, işlevidir. Şimdi bakın, benim elimde sizin zamınız var. Mesela şu birinizin zamı. Ben zammınızı masanın üstüne koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. Et, iki, iki zam var burada. İki zam var. O kadar. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Şu el, elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın. Bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum. Senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesidir.
Neden oyalıyorsunuz bizi efendim?
Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim?
Ya kardeşim hayret bir şey, sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcığı yapalım. Yılbaşında koruz üstüne.
Evet de efendim, memurlar bu ay maaşlarına ne kadar zam görecekler?
Şimdi arkadaşlar zamınıza <clears throat> bu zam... Lan artık idare edemiyorum lan. Biriniz yardım edin, kurtarın beni.
Söyleyin efendim.
Abi nasıl söyleyeyim ulan siz?
Mecburen söyleyeceğiz, bir yolunu bulup söyleyin işte.
Ya size üç kuruş zam yaptık denilir mi lan? Nasıl diyeceğim ben bunu? Şimdi zam, e, zamcık.
Lütfen artık açıklayın efendim, memurları oyalamayalım.
Açıklasanız efendim, kaç kuruş bu zam?
Efendim lütfen açıklayın artık memurlara yapacağınız zammı.
Çok mu az? Kaç kuruş?
Efendim, efendim gerçekten yaşayabilecekleri bir zam yaptınız mı efendim?
Tamam açıklıyorum, açıklıyorum. Arkadaş, Me- memurlarımıza tam hay zamanı memurlarımıza tam yetmiş beş kuruş zam yaptık. Tam yetmiş beş kuruş zam yaptık.
Bu zam mı şimdi? Ne dedi bu? Dediğini anlayan var mı ya?
Böyle şey olur mu canım ya? Böyle şey olur mu arkadaş ya?
Allah Allah. Zam demiştik biz.
Tamam açıklamışız ama açıkladık, hadi dağılabilirsiniz. Tamam yetmiş beş kuruş tamam. Hadi çok konuşmayın. Hadi dağılın tamam.
Efendim, efendim.
Ya böyle bir şey yapmayacak, yapacaksanız efendim, niye çağırdınız bizi buraya efendim?
Ge- girmeyin, kalkmayın.